Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'daki eski kanallarımın videolarını kesit kesit izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilkinden başlayalım dedim ben. Şimdi mesela şöyle bir video yapmışım. Kesintisi göstereyim hemen şöyle geç geç geç.
Arkadaşlar bunu yaptık ilk önce.
<laughs> Allah'ım ya utanıyorum kendimden abi ya.
Şimdi buraya bir tane havuz yapacağız. Havuz.
Blok havuz yapmışım arkadaşlar.
Havuz.
Daha küçüğüm. 3 yıl önce arkadaşlar. Yani 7 yaşında mı? Yok. 8 yaşındayım o zaman.
O zaman bize ne lazım?
Ben şu an 11 yaşındayım.
Blok alıyorum.
Allah'ım ya. <laughs> Bu nedir ya? Bunu koy.
Aa, ay vay. Benim çok bloklarım var var. Tamam arkadaşlar. Bu kadar yeter sanki. Bence yeter abi ya. Bence yeter. Arkadaşlar ilk önce mesela suya atlamak için bunu yaptık.
Yeter yeter oğlum, hiç çekme.
Bak bu burada duruyor. Buraya üstüne çıkıyorsunuz.
Ayşe eskiden onları babam almıştı bana. Ve çok istemiştim. Hatırlıyorum.
Sonra buradan bir atlıyorsunuz.
Şöyle tüm ekran alalım.
Zor zor yüzüyorsunuz.
Şöyle tam ekran aldık.
Böyle bloklanmışım arkadaşlar ya. Bunlar bak maviler su yapıyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi yine hala günümüze devam ediyoruz. Arkadaşlar hala çekimimize devam ediyoruz. He he. Arkadaşlar iki tane bundan kalmış. Onları da ne yapacağız? Ne olacak?
Arkadaşlar şöyle videoya geçelim azıcık. Çünkü bir an önce diğer videoya geçmek istiyorum.
İstersen
Arkadaşlar bu video bu kadardı.
bak.
Şimdi diğer videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle bir boş video yapmışım. Slide gösterisi bilmiyorum diye. Şuna bak. İyi izle. Yaptığım harekete bak bak ben de. Allah'ım ya.
Arkadaşlar böyle bir videom vardır. Ve bir tane kuzenimle çektiğim video var. Çok sevdiğim bir kuzenim. 32 görüntüleme almış videom. Yine de iyi.
Bizim adamlarımız
Heh,
bunları.
Aynen.
Hadi.
Ben size demiş arkadaşlar, ben size demiştim. Bu oyunu eskiden oynuyordum ben. Gördüğünüz gibi oynuyorum hala. Ve sevdiğim bir oyun. Şöyle sardıralım biraz. Sardıralım. Bir de yemedim gitti.
Oha yendik lan. Sanki yendik. Kazandım.
Kuzenim kazandım diye seviniyor.
Çok zor. Aha, bakarız. Dur. Adam masaya. Gel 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 gel.
Hayır, bu ne? Geç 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 geç. Şöyle geçelim. Aha, al internet abi. Ne oldu?
Çok iyi lan. Videoyu kapatıyoruz. Hadi çıkıyorum lan ben. Canım istemedi.
Olsun, zaten devam ediyor.
Yani.
Kuzey ne güzel araba lan bunun. Benim olsun.
Canım istemedi. Arkadaşım o benim kimin biliyor mu arkadaşımı? Oğlum kaç para biliyor? Bana 20 TL'ye verdi. Evet.
He. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar şöyle bir aldığım video var sizlerle. Şöyle saldır saldır. Zaten gittik.
Ve böyle bir oyun.
Ya.
Bunu göstermeyeyim arkadaşlar. YouTube Allah'ını seviyorsan telif koyma, telif koyma, yalvarırım. Bu muydu ben? Yok, bu değil lan. Bakayım. Bu. Bu olması lazım, evet. Aşağı buralardan izleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bye. <clears throat>